Sonuna kadar izlemeyi unutmayın, sonu harika. Selam arkadaşlar, bugün kostüm vs çekeceğiz. Başlayalım. He sonunda. Yanlış anladı herhalde. Video çekemedim. Sonunda anladı.
Let's get this party started!
İlk o başlasın, bekleyelim. Herhalde güzel bir kostüm seçecek, kararsız kaldı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam, güzel yine.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
No, I'm in charge. No, I'm in charge.
Bekliyorum hala. Güzel bir kostüm bence.
Let's go explore! Let's see what's buzzing! Let's go explore!
Anladık artık, hadi. Bitmiş, şimdi başlayalım. Sezar Sem.
Let's go beat up some bots.
Ne seçsem? Köpek balığı Colt.
Too pretty for pain.
En sevdiğim 3.
Lead guitar for the win!
kostüm.
Music.
Ne seçsem karar veremedim, uf, ne seçsem acaba bulamadım. Bu kostümü arkadaşlarım gizlice elmaslarımla aldılar ve şu an iyi ki almışlar diyorum, hesabımda güzel bir kostüm olmuş oldu. Ve ilk Brawl Pass'ın gümüş kostümü var. En sevdiğim.
Power <laughs> It's time for some action!
Fine.
Asalete bak. Ve Ahtapot Fang.
Assault and buttery! <laughs> It's time for some action!
Kazanan belli. Bir de maç atalım.
Back on the grind.
Net kaybedeceğim maçı.
Ready for another?
Dynamike vs en kötü olduğum karakter. Neyse kaybettik bile. Hadi bakalım. Dondum. Arada böyle şeyler olur arkadaşlar. Zaten internetim zayıf. Gidiyorum özgürce. Demişler ki Berat gitti, şimdi söyleyin onlara Berat geri döndü, özlüsözler.com. Kaybettim ama ben demiştim. Grey vs atacağız şimdi. Anlasana. Ne emojisi? Anla artık, Grey vs yapacağız. Neyse bari diyeyim de anlasın. Çok komik, gülmekten öldüm. O kadar ödevim var, ben video çekiyorum. Aydınlanma çağı. Yeter artık, bu video çekemedim. Ben geliyorum. Sonunda anladı.
İnternetim donuyor. Neyse bir dahaki sefere. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel video olmuştur. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.